İstanbul Avcılar'dayız. Bugünkü sorumuz, yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na mı vereceksiniz diye soracağız. Bu bir siyaset videosu değil, tamamen seçim anketidir. Acaba vatandaş kimi seçecek? 15 olan kazanacak ve yavaş yavaş soruyoruz. Bu videonun İstanbul'un çeşitli ilçelerinde sormamızı istiyorsanız mutlaka yorum olarak yazmayı unutmayınız. 15 olan kazanacak. Abicim merhabalar. Sorumuz çok kısa. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Ben ikisine de vermem aslında.
Neden?
Çünkü nasıl diyeyim, iktidarı daha iyi yönetebilecek kişileri biliyorum. Ben
Peki ikisi olursa aday olarak?
ikisi olursa ben Kemal Kılıçdaroğlu'na verirdim. Çünkü şu an yönetimde olan Recep Tayyip Erdoğan, işte diyorlar ki mesela ekonomi bu senenin ilk çeyreğinde %21 büyüdü. Gördüğümüz fiyatlara göre büyüdüğünü düşünmüyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Recep Tayyip Erdoğan 0, Kemal Kılıçdaroğlu 1. Yayını kapatmadan soruyoruz. 15 olan kazanacak. Abicim merhabalar. Bir sorumuz olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Ya zaman her şeyin ilacıdır daha. Vakit var.
İkisi arasında olsa yarın bir seçim olsa.
Daha var, vakit var. Bir şey söylemenin bir anlamı yok. Daha var zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Abicim merhabalar. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Tövbeler olsun ya Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Mahvetti Türkiye'mizi, aciz ya. Emekliye ne bakıyor ne bir şey diyor.
O yüzden dolayı.
Ya herhalde yani.
Teşekkür ederiz.
2 sene iyi çalıştı, ondan sonra bıraktı.
Teşekkür ederiz. Evet. Recep Tayyip Erdoğan 0, Kemal Kılıçdaroğlu 2. Abicim merhabalar. Çok kısa bir sorumuz vardı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm. Çünkü yönetemiyor. Hem ekonomik hem politik hem askeri olarak yönetemiyor Cumhurbaşkanı. Ve ülkeyi getirdiği nokta çok net, çok açık. Kriz.
Bu yüzden.
Hem ekonomik hem siyasi hem askeri olarak da krizde. Yönetemediği için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Recep Tayyip Erdoğan 0, Kemal Kılıçdaroğlu 3. Abicim bir sorumuz vardı. Teşekkür ederiz. Evet. Sorumuza devam ediyoruz. Gel abim. Abim merhabalar. Çok kısa bir sorumuz vardı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden abi?
Yaptıkları ortada.
Her şey ortada diyor.
Yani mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na verdik. Ne yapacak hiç? Yalanlamak, palavramak bir şey değil yani.
Teşekkür ederiz. Evet. 1-3. Abim size soralım. Oyunuzu yarın seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm.
Neden abi?
Ülkenin hali ortada abi. Bütün esnaf kana ağlıyor.
Anladın mı? Bütün esnaf kana alıyor abi. Hani Z kuşağı, ben 29 yaşındayım. Z kuşağı diyorlar. Bugün bir tane Z kuşağı tutup da AK Parti'ye oy vereceğini ben düşünmüyorum abi. Vermezler.
Teşekkür ederiz. Bu Z kuşaklarına da soracağız bu soruyu. Bakalım ne olacak. Teşekkür ederiz. Magazin Forever. İyi günler. Merhabalar. Çok kısa bir sorumuz vardı. Teşekkür ederiz. Recep Tayyip Erdoğan 1, Kemal Kılıçdaroğlu 4. Devam ediyoruz. Gençler merhabalar. Ufak bir sorum olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Biz muhalif taraftayız, öyle söyleyeyim.
Kime yani?
Kim olursa karşı tarafta.
İkisi olursa, ikisi arasında şu an.
Yani benim şu an adayım açıkçası olmasını istediğim Mansur Yavaş.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan olsa?
İstemeye istemeye Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden istemiyorsun?
Ya onun pek bu işi yöneteceğini düşünemiyorum yani.
O yüzden.
Evet.
Siz?
Ben daha 18 olmadım o yüzden.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet ablacığım size soralım. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Şimdi ben partizancı değilim. Hani milletimiz için, ülkemiz için çalışan iki tane benim adayım var. Ekrem İmamoğlu. Tabii onun öncesinde de Mansur Yavaş.
İkisi arasında anket olarak soruyorum.
Mansur Yavaş. Onu tercih ediyorum.
İkisi arasında anket olarak soruyorum.
Maalesef CHP'ye bağlı oldukları için CHP olur. Kemal Kılıçdaroğlu, yani parti onlara bağlı olduğu için Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu, yine CHP'ye veririm oyumu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
6-1 oldu. Abicim size de soralım. Yarın erken seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden abi?
Başka adam yok. Benim için başka adam yok.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. 6-2. Ablacığım size soralım. Çok kısa bir sorumuz.
Burada yaşamıyorum ama söyleyeyim.
Kim abi?
Ben CHP'liyim.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu'na mı yoksa Recep Tayyip Erdoğan'a mı oyunuzu verirsiniz?
Yok, Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Hayatta vermem. İşte olsun, ne varsa onda var. Öbürü ne yaptı bak, Türkiye'nin durumuna bak.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Satıldık yabancılara.
O yüzden dolayı.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. 7-2. Abicim size soralım. Sağ olun. Abicim yarın erken seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Türkiye ihanet etmeyene veririm.
İkisi arasında seçim olsa yani biz soruyoruz, biz sadece tarafsız olarak, siyaset olarak sormuyoruz.
Bir, sen olsan kime verirsin?
Tamamen ikisi arasında seçim olsa anket.
Ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
Neden abim?
Çünkü Türkiye'yi yönetiyor. Ben bütün Avrupa'yı dolaşıyorum. Bütün Avrupa'yı geziyorum. Türkiye itibarını var ya, adam buradan buraya çıkardı.
O kadar.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Sağ olun. Evet, aşağı mı gidiyorsun? Merhabalar. Çok kısa bir sorum olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
CHP veririm.
Kemal Kılıçdaroğlu. Neden?
Yani Tayyip ekonomi mahvetti zaten.
O kadar diyorsun.
O kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica
Sağ olun. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu önde. Sorumuza devam ediyoruz. Yayını kapatmadan 15 olanı kazanacak, 15'e ilk ulaşan kazanacak. Bu bir seçim anketi. Herhangi bir siyaset içerikli değildir.
Bu videonun devamını diğer ilçelerde sormamızı istiyorsanız mutlaka yorum olarak yazmayı unutmayınız. Abicim merhabalar. Çok kısa bir sorumuz olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Kılıçdaroğlu'na veririm. Kesinlikle Erdoğan'a vermem. Görüyorsun yani. Yandaşlar zengin, halk gariban.
O kadar.
O kadar.
Teşekkür ederiz.
Çünkü tarafsız değil.
Sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Yayını kapatmadan yavaş yavaş. Merhabalar. Hanımefendi bir sorumuz olacaktı. Ablacığım bir sorumuz olacaktı. Buyurun soralım. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Çok kısa bir sorum olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu. Teşekkür ederiz. Buyurun. Buyurun ablacığım. Abicim yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm. Çünkü önemli olan devlet yani. Başka bir şey değil yani.
Bu yüzden dolayı.
Tabii devlet önemli yani.
Teşekkür ederiz.
Hoşça
Sağ olun. Evet. Evet. Merhabalar. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na verin.
Neden?
Yeter bunlar artık 20 senedir bir değişik yüz gelsin artık.
O yüzden.
O yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abicim merhabalar. Çok kısa bir sorum vardı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Çünkü Türkiye'de o kadar değişiklikler olması gerekiyor ki. Her şey zaten ortada, meydanda. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun. Evet. Evet. Hanımefendi merhabalar. Çok kısa bir sorum olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm.
Neden abi?
İşte Tayyip Erdoğan'a vermem bir daha.
Bir daha vermem diyorsunuz.
Evet.
Daha önceden verdiniz.
Evet verdim. Vermem.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Evet. Hasan fazla gelmeyelim. Yukarı çıkmayacağım. Merhabalar. Abim çok kısa bir sorum vardı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Neden abi? Kameraya bakalım. Neden abi?
Vallahi her şey ortada, o kadar.
O yüzden dolayı. Teşekkür ederim. Buyurun abim. Buyurun abim. Gel abim. Yarın erken seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden abi?
Şu yaptıkları ortada. Çünkü ben 15 senedir avcılardayım. CHP kaç yıldır avcıları yönetiyor. Daha çivi çakmadılar. Şuradaki taşları görebilirsiniz. Siz Edirne'den Kars'a kadar yürüme gidin. Şu da Tayyip Erdoğan'ın eseri dersiniz. Bu da Tayyip Erdoğan'ın eseri dersiniz. Bu yüzden Tayyip Erdoğan'a veririm.
Teşekkür ederim. Dayıcığım merhabalar. Çok kısa bir sorum olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz diye sorduk.
Tayyip'e vermem.
Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Olabilir.
Neden?
Esas ona da vermek istemiyorum. Hayır yok, mecburiyetten değil, hayır. Ben severim yani Kılıçdaroğlu'nu.
O yüzden.
Evet ama Tayyip'e vermem kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Biraz böyle yukarıya doğru da gidelim. Dayımıza soralım. Dayıcım merhabalar. Çok kısa bir sorum olacaktı. Çok kısaydı sorum. Yarın herkes bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu mu verirsiniz?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Çünkü neyse konuşmayayım ya.
Teşekkür ederim. Oyunuzu aldık. Teşekkür ederiz. Abicim merhabalar. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
İki ikilemde bırakmayın milleti. Oyum kesinlikle Erdoğan'a değil.
Teşekkür ederiz. Evet. Kemal Kılıçdaroğlu'nun cevabını vermedi. İsim almamız gerekiyor oy alması için. O yüzden dayıcım merhabalar. Çok kısa bir sorum olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
O zaman düşünürüm yani.
Yarın olsa? Teşekkür ederiz. Evet. Dayım da çekimser davrandı. Biraz daha aşağı doğru gidelim Hasan'cığım. Magazin Forever, YouTube, Facebook. Dayıcığım merhabalar. Bir sorum olacaktı çok kısa. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Ona bir düşünmek lazım.
Kime verirsiniz yarın olsa?
Ya belli de yani insan aynı da karar veremez ki.
Yarın olsa?
Yani benim için var, benim için kim memleket için çalışırsa odur yani.
Teşekkür ederim. Buyurun size soralım.
Kanalın ne abi? Kanalı.
Magazin Forever.
Magazin Forever.
Evet.
Aynen tamam.
Soruyu soralım buyurun.
Ne peki abi sorun?
Yarın erken seçim olsa Z kuşağı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu mu?
RT abi.
RT diyor.
Aynen.
Teşekkür ederim. Yayını kapatmadan devam ediyoruz. Çok kısa bir sorum olacaktı. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verirsiniz?
Ya açıkçası Kılıçdaroğlu. Ya her şey ortada açıkçası, ben Tayyip'i yok yani vereceğimi düşünmüyorum.
Bir Z kuşağı olarak da sizlerin yorumunu aldım. Çok teşekkür ederim. Evet, bir oylama bitmiştir. Evet, teşekkür ederiz. Anketimiz sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda hangi ilçede sormamızı istiyorsanız mutlaka yorum olarak yazmayı unutmayınız.